Seviyorum merkez.
Merkez dinlemede.
Seviyorum merkez. Seviyorum diyorum, anladın mı? Seviyorum merkez.
Anlaşılmadı, tamam.
Lan birinizi alayım be. Seviyorum merkez, seviyorum, anladın mı? Seviyorum.
Gereksiz anons yapmayalım. Kodun ne senin?
Kodu. Kodu söyleyeyim ben. Kodu söyleyeyim, kodu. Kodu. Hayatımın kodu. Hayatımın kodu.
Kimseye değil benim sana ihtiyacım var. Kimse değil yalnız sen yanımda ol esmer. Gözlerim yaş değil kan akıtır yeter gel. Bedenim özgür olsa da kalbim sana esirdir. Sensiz geçirdiğim ömrü hiç yaşamadım sanki. Rabbim seni bana yazdı, kader nasıl ayırdı. İsyan değil güzel gözlüm, feryat ediyorum ben. Adım sanım her şeyim, sen olmuşsun bir tanem. Herkesin bir derdi var ya, benim derdim sensin. Bütün dertleri toplasam senin kadar çekmedim. Ne bugün ne de yarın ben dünümü özledim. Sanma sensiz mutluyum, sanma sensiz gülüyorum. Ben sensiz var ya gülüm, günden güne ölüyorum. Ben her gün değil kadın bir defa ölmek istiyorum. Ya gel ya da hiç gitme, yeter yaşamak istemiyorum. Ya gel ya da hiç gitme, yeter yaşamak istemiyorum. İstemiyorum. Kokun sinmiş dört bir yana, buram buram kokluyorum. Sen en güzel acım, en güzel tadımsın kadın. Her şeyinle seviyorum. Yeter ki çık gel artık. Ben Aşık Veysel misali, sen hariç herkese körüm. Ellerine atmadın mı aşkımıza kördüğüm. Ben herkese kafa tuttum da karşında yıkılmışım. Sen hep beni yaraladın, paramparça bıraktın. Bari öldür süründürme, yeter kadın yoruldum. Sen hep beni yaraladın, paramparça bıraktın. Bari öldür, süründürme, yeter kadın yoruldum. Yoruldum. Kimseye değil benim sana ihtiyacım var. Kimse değil yalnız sen yanımda ol esmer. Gözlerim yaş değil kan akıtır yeter gel. Bedenim özgür olsa da kalbim sana esirdir. Esirdir.
Gözlerimin rengi dur, bulutlara dönemezsin, yok olamaz, durdur, gidemezsin. Gözlerimin rengi dur, bulutlara.